Netizenler aespa'nın son sürümü hakkında bir tartışma başlattı. Çoğu kişi yeni şarkının K-pop endüstrisinde şu anda trend olan kolay dinlemeli ses formatından saptığını söylüyor. 14 Mayıs'ta netizenler aespa'nın yeni single'ı Supernova'yı tartışmak için bir foruma akın etti. Bir gönderi kolay dinlenen şarkıların ardı ardına yayınlanmasını eleştiriyor ve K-pop'un benzersiz çeşitliliğini detaylandıran bir müzik videosu yorumunun ekran görüntüsünü içeriyordu. Yorum şöyle söylüyor. Eski gruplara bakarsanız TVXQ, Big Bang, EXO, SHINee, Girls' Generation, Wonder Girls ve Kara gibi grupları görebilirsiniz. Artık konseptleri örtüşen hiçbir grup farklı konseptler denemelerine rağmen grubun aurasını açıkça korudular ve ESPA da bu gruplar gibi K-pop'a çeşitlilik getirmekten sorumlu. Kolay dinlenen şarkılar nostaljik bir üslupla bağ kurulabilir sözlerle bir araya getirildiklerinden, başarılı ve popüler olmaları garantili olduklarından günümüzde popülerdir. Ancak K-pop'un eğlencesi ortadan kaldırıyorlar çünkü tekdüzelik yaratıyorlar. Bugünlerde büyük gruplardan herhangi biri yeni şeyler denemeye ve kimliklerini korumaya devam etmeli ki K-pop gelecekte daha zengin olsun. Dürüst olmak gerekirse eğer bu grup kolay dinlenen şarkılar yayınlasaydı sanırım sadece yabancı pop müzik dinlemeyi tercih ederdim. Ve bu seviyedeki görsellik ve yetenekle kolay dinlenen şarkılar sadece yetenek israfı olurdu. Başka bir forum gönderisinde de aespa'nın kolay dinlenen şarkılara başvurmaması gerektiği konusunda hemfikir oldukları bir tweet paylaşıldı. ESPA neden kolay dinlenebilen şarkılar olmalı? Lütfen zor şarkılardan kaçınmayı bırakın ve biraz uluslararası K-pop hayranlarının iddiaları kabul etmesini sağlayın. Ayrıca ESPA ve SM Entertainment'ın birbirlerinin müzikal kimliğini ve temel konseptini vurgulayan şarkılar yayınladıkları için övdüler. Yorumlar bunlar aynı zamanda K-pop'un çeşitliliğine katkıda bulunan faktörlerdir çünkü aespa'nın benzersiz bir tarzı vardır ve bu yüzden SM'i ve gruplarını seviyorum. Farklı renkler çünkü kendi kimlikleri ve sesleri var ve hepsinin sesi aynı olsaydı sıkıcı olurdu şeklinde de devam etti. Peki sizler bu konu hakkında çeşitliliğe mi daha çok inanıyorsunuz yoksa tek düze mi olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.